Merhaba sevgili hanımlar, Semanin Elisi Dunyasi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlere iki şiş çok kolay, çok güzel bir örgü modeli anlatmaya çalışacağım. Şişim 4 numara misinalı şiş, ipim orta kalınlıkta bir bebe ipi. Model aşamalarına geçmeden önce kanalıma abone olmadıysanız ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızla bana destek olursanız çok mutlu olurum. Zil tuşunu aktif durumuna getirirseniz yayınladığım videolardan sizlere bildirim gelir. Şimdi hazırsanız model aşamalarına geçelim. Örmek isteyen herkese kolay gelsin diyorum. Çift şişimin üzerine 20 tane ilmeğimi attım. Modelimiz 6 ve 6'nın katları artı 2 ilmekten oluşuyor. Şimdi şişimin bir tanesini çekerek arka yüzden bir sıra arkadaşlar zemin hazırlayacağım. Bütün ilmeklerimi düz ilmekler örerek ön yüze geçeceğim. Modelimi ön yüzde kuracağım. Modelimin ismi bal peteği modeli arkadaşlar. Kenar ilmeğimi de düz örerek sıramı tamamladım. Şimdi ön yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi ilk sıradayız. Modelimin ilk sırası. Şimdi ilk başta 2 ilmek ters ördüm. 2 ilmek düz, 4 ilmek ters, 2, 3, 4, 2 ilmek düz, 4 ilmek ters, 2 ilmek düz, 2 ilmek ters. Kenar ilmeğimi de düz örerek ilk sıramı tamamladım. Şimdi arka sıradayım. Arka sırada ilmeklerimizi gördüğümüz şekilde örüyoruz. Düzleri düz, tersleri ters örerek arka sıramızı tamamlayalım. 4 ilmek düz, 2 ilmek ters, 4 ilmek düz, 2 ilmek ters, 2 ilmek düz, kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Şimdi arkadaşlar burada ilk model uygulamamızı yapacağız. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ters, 2 düz ilmeğim var. Bu düz ilmeğimin bir tanesini 2 ters ilmeğimle yer değiştiriyorum. Düz ilmeğimi sağ şişime aldım. 2 ilmeğimi çıkartıp sol şişime aldım. Düz ilmeğimi sağ tarafta düz ilmek olarak ördüm. 2 ters ilmeğimi arada ters ilmek ördüm. Şimdi buradaki bir düz ilmeğimle iki ters ilmeğimi yine yer değiştireceğim. 2 ters ilmeğimi ortaya alacağım. 2 ters ilmeğimin yanına bunu da aynı buradaki gibi sol tarafa yer değiştirerek şöyle iki ilmeğimi orta kısma, düz ilmeğimi sol tarafa alarak bu iki ilmeğimi ters örüyorum. Arada ters ilmeğimiz 1 2 3 4 tane oldu. İlmeğimi düz ördüm. Yine buradaki iki ters ilmeğimle düz ilmeğimi yer değiştiriyorum. Şu şekilde ilmeğimi düz ortaya aldığım ilmeklerimi ters ördüm. Yine buradaki iki ters ilmekle bir düz ilmeğimizi şöyle yer değiştirelim. Yine ortada ilmeğimiz 4 tane oldu. Bir düz, 1 2 3 4 ters, bir düz. Yine buradaki iki ters ilmeğimle düz ilmeklerimi, düz ilmeğimi yer değiştiriyorum. Düz ilmeğimi düz ördüm. Ortaya aldığım ilmeklerimi ters ördüm. Yine buradaki iki ters bir düz ilmeğimizi yer değiştiriyoruz. Şu şekilde sağ tarafa kaydırdığım ilmeklerimi ters ördüm. Sola kaydırdığım düz ilmeğimi yine düz ördüm. Kenar ilmeğimi de düz örerek birinci model uygulamamızı yaptık. Kenar ilmeğimiz 2 4 6 ilmek bir modelimiz, 2 4 6 ilmek bir modelimiz, 2 4 6 ilmek bir modelimiz. Şimdi arka yüze geçerek arkadaşlar ilmeklerimizi yine gördüğümüz şekilde örelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım bir ters, 2 3 4 ilmek düz, 2 ilmek ters, 4 ilmek düz, 2 ilmek ters, 4 ilmek düz, 1 ilmek ters, kenar ilmeğimi de düz örerek modelimin ikinci sırasını ördüm. Şimdi üçüncü sıramı örüyorum. Yine kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz, 4 ilmek ters örüyorum. Bu aradaki 4 ilmeğimizi şurası 4 sıra oluncaya kadar düzleri düz, tersleri ters örüyoruz. 2 düz, 4 ters, 2 düz, 4 ilmek ters, 1 ilmek düz, kenar ilmeğimi de düz örerek modelimin 3. sırasını tamamladım. Şimdi yine arka sıraya geçiyorum. 4. sıramızı örüyoruz. İlmeklerimizi yine gördüğümüz şekilde örerek arka sıramızı tamamlıyoruz. Arka sırada bir işlem yapmıyoruz. Sadece ilmeklerimizi düzleri düz, tersleri ters örerek o şekilde örüyoruz. Bakın bu ortadaki ters sıramız ilk modelimizde 1 2 sıra olduktan sonra modelimizi kurduk. Bundan sonra 1 2 3 4 sıra olduktan sonra modelimizi kurarak o şekilde örüp devam edeceğiz. Yine düz ilmeğimi sola kaydıracağım. 2 ters ilmeğimi sağa kaydıracağım. Şimdi ters ilmeklerimi sağ şişime aldım. Düz ilmeğimi sol şişime, tekrar ters ilmeklerimi sol şişime takarak ters ördüm. İlmeğimi düz ördüm. Şimdi buradaki iki ters ilmeğimi yine sola, düz ilmeğimi sağa kaydırıyorum. İki düz ilmeğimiz yan yana gelmiş oluyor. 1 2 ilmek ters ördüm. Şimdi buradaki iki ters bir düz ilmeğimizi de tersleri ortaya alıyoruz. Düz ilmeği sola kaydırarak ortaya aldığımız ters ilmeklerimizi 4'e çıkardık. Bir düz, 1 2 3 4 ters, bir düz. Bakın yarım modelimiz burada. Buradaki de 2 4 6 tam modelimiz. Yine düz ilmeğimizi sağa kaydıralım, düz örelim. 2 ters ilmeğimizi ters örelim. Tekrar düz ilmeğimizi sola kaydıracağız. 2 ters ilmeğimizi de sağa, yani ortaya alarak bunları da ters ilmek örelim.
1 2 3 4 ters ilmeğim oldu. Bir tane de düz ilmeğim oldu. Burası da ikinci modelimiz arkadaşlar. 2 4 6 ilmek üzerine ikinci modelimizi kurduk. Şimdi buradaki terslerimizi sola kaydıracağız. Düz ilmeğimizi sağa kaydırarak sol taraftaki yarım modelimizi de bu şekilde örüyoruz. Kenar ilmeğimi düz örerek modelimi tamamladım. Bakın arkadaşlar, 3 tane bal peteği modeli uygulaması yaptık. Şimdi arka yüzde ilmeklerimizi gördüğümüz şekilde örelim. Tekrar ön yüzde ilmeklerimizi gördüğümüz şekilde örelim. Tekrar arka yüzde ilmeklerimizi gördüğümüz şekilde örüp ön yüze gelelim. Yine model uygulayalım. Modelimi 3 sıra gördüğüm şekilde bir sıra arka yüzden, bir sıra ön yüzden, yine bir sıra arka yüzden örerek aradaki ters sıramı yine 4 sıraya tamamladım. 1 2 3 4. Şimdi yeni model kurarak örgümüze devam ediyoruz. Yine sağ tarafta 2 ters, solda bir tane düz ilmeğim var. Bunların yine yerlerini değiştirerek düz ilmeğimi düz, ters ilmeklerimi ters ördüm. Şimdi buradaki 3 ilmeğimin de 2 ters ilmeğimi sağa alacağım. Düz ilmeğimi sola alarak yerlerini değiştirip yine tersleri ters, düzleri düz örüyorum. Ters ilmeğim yine 1 2 3 4 tane oldu. Düz ilmeğimi düz ördüm. Yine buradaki 2 ilmeğimi sola alacağım. Ters ilmeğimi düz ilmeğimi sağa kaydırarak bu şekilde modelimizi örüyoruz arkadaşlar. Modelimiz çok kolay. Yine iki soldaki ilmeğimi ortaya alacağım. Düz ilmeğimi sol tarafa alarak yerlerini değiştirip yine ters ilmeğimi 4'e çıkardım. 1 2 3 4 düz ilmeğimi düz ördüm. Yine buradaki iki ters ilmeğimi sola, düz ilmeğimi sağ tarafa kaydırarak örüyorum. Yine iki ters ilmeğimi sağ tarafa, düz ilmeğimi sol tarafa kaydırarak modelimi örüyorum. Yine ters ilmeğim 4'e çıktı. Bir ilmek düz, kenar ilmeğimi de düz örerek iki tane model uygulaması yaptık arkadaşlar. Alt sırada iki tane yarım yarım modelimiz oldu. Üst sırada 3 tane Bal peteği modelimiz yine üst sırada, başlarda yarım, ortada da iki tane bal peteği modeli uygulaması yaptık. Modelimiz bu şekilde ilerleyerek devam edecek arkadaşlar. İlmek sayınızı artırmak için 6 ve altını katlarını şişinizi artırarak istediğiniz örgülerinizi örebilirsiniz. Ben fazla ilmek üzerine de modelimi kurdum. Ördüm. Bunun altına bir düz bir ters lastik uyguladım arkadaşlar. Siz istediğiniz lastik modelini uygulayarak örgülerinizi örebilirsiniz. Bu modelden neler örebiliriz derseniz yetişkin örgülerinde, bebek örgülerinde yelek, hırka, kazak, süveter, battaniye, bere, istediğiniz her örgü modelinde uygulayarak örebilirsiniz. Modelimin arka yüzü de bu şekilde. Ben çok severek ve beğenerek ördüm arkadaşlar. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz ve benimle birlikte örersiniz. Beni buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.